Bir şey oldu. Suriye'de Şam'daki Şara hükümetini HTŞ diye kodluyorlar. Türkiye'de bunu yapıyorlar şu anda. Türkiye'de bir medyalar, bazı çevreler Şara'yı HTŞ lideri, HTŞ'yi de şu anda Şam'ı yöneten mekanizma, örgüt, yapı olarak kabul ediyorlar ve şöyle diyorlar. HTŞ Şam'da etkin, peki HTŞ'ye nasıl güveneceğiz gibi silah bırakalım. Bir dakika. Şam'daki hükümet HTŞ mi değil mi sorusunun cevabı bizde var. HTŞ olmadığını hepimiz biliyoruz. Avrupa Birliği de biliyor. Amerika da biliyor. Türkiye de biliyor. HTŞ değil. Yani daha önce İdlib'de örgütlenen HTŞ, Heyet Tahrir Şam denen yapı, eski Nusra, El Nusra'dan ayrılan yapı, yani Ahmet El Şara'nın Colani olarak bilindiği dönemdeki HTŞ Şam'ı yöneten yapı değil. Şam'ı yöneten yapı mümkün olduğu kadar Suriye'nin bütün bileşenlerinin içinde olduğu bir yönetim. Ve şu anda onlar da genel seçimler yapmak istiyorlar. Meclis seçimini yapacaklar. Bunu söyledikten sonra şöyle diyeceğiz. HTŞ'ye güvenemeyiz ki niye silah bırakalım diyen Mazlum Abdi'ye ya da YPG, PYD'ye şunu diyeceğiz. Şam hükümetinin ordusu şu anda silah kullanabilecek yegane meşru ordudur.
Evet.
Onun için sen silah bıraktığın zaman senin güvenini de onlar sağlayacaktır. Diyorlar ki hayır, sağlamayacak. Şimdi toparlayalım ve bitirelim. Türkiye sordunuz ya, terörsüz Türkiye meselesi komisyonun çalışmalarıyla kendi içindeki mecrasında yürüyecek görülüyor. Fakat Suriye'deki mesele böyle devam ederse Türkiye elinde silah olan ve Türkiye'yi tehdit olarak, Türkiye'nin tehdit olarak gördüğü, çünkü biz biliyoruz Afrin Zeytin Dalı Harekatı'da, Barış Pınarı Harekatı'da bu Mazlum Abdi'nin başını çektiği YPG, PYD'ye karşı yapıldı. Hani o şu anda hapiste yatan Selahattin Demirtaş'ın bugünlerde olumlu mesajlar veren bu terörist Türkiye konusunda mesajlar veren Selahattin Demirtaş'ın YPG Fırat'ın batısına geçecek, sen de mal mal bakacaksın dediği Ahmet Davutoğlu'na, başbakana dediği YPG Türkiye'yi tehdit eden bir yapı. Bizim birçok canımıza mal oldu. En son TUSAŞ saldırısı ve Taksim'deki İstiklal Caddesi'ndeki saldırının da oradan gelen teröristlerce yapıldığını da biliyoruz. Dolayısıyla YPG, SDG'nin içerisinde, PYD, SDG'nin içerisinde silahlı bir örgüt olarak Suriye'de kalırsa o zaman başa döneriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kadife
Evet, tam oraya gelecektim.
eldiven içerisinde demir yumruğumuz tepelerine iner.
Demir yumruk. Bir operasyon gerçekleşir mi?
Silahların tam da güzel, güzel. Silahlarını gömmeyenler silahlarıyla beraber gömülür cümlesinin gereği yapılır. Hakan Fidan'ı takip etmekte fayda var. Sakın ha demişti. Bak, İsrail'in Dürzilerin bahane ederek Şam'ı vurduğunda hareketlenen YPG PKK'ya karşı sakın ha demişti. Buna uymadılar. Şimdi Haseki'de, Rakka'da, Tabka, bu o en büyük barajların olduğu bölgede işgalci olarak gördüğümüz, Türkiye'nin de işgalci olarak gördüğü, Suriye'nin petrollerini de önemli bir kısmını yöneten bu yapının silahlarını bırakıp Şam hükümetiyle anlaşıp Şam hükümetinin içerisinde ve Şam'daki yeni siyasi yapının içerisinde yer alması Türkiye'nin talebi, isteği, arzusu olmuyorsa onun tasfiyesi için de hani önce diplomasi sonra da harekat gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.